Aa, Efe'nin bir sürü oyuncağı varmış ya. Bütün oda oyuncak olmuş. Efe, traktörüne mi bindirdin annem? O kornasını da çalsana traktörünün aşkım. Traktörün kornasını da çalsana bakalım nasıl çalıyor. Çal anne. Çal bakalım bu traktörünü. Çal çal çal. Bastır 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 bastır. Böyle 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 bak. Böyle bastır. Of. Of. Bin bakayım, bin bakalım, bin, bin. Bin bakalım nasıl sürüyorsun Efe. Nasıl Efe nasıl sürüyor traktörünü ya? Aa, çok güzel. Efe'nin traktörü çok güzel. Değil mi annem? Aa, atını getir, atına bakalım Efe. Atına bakalım anneciğim. Gel bakalım, göster bakalım bu at nasıl çalışıyor Efe. Nasıl çalışıyor anneciğim? Hani nasıl bakalım mı? Aa! Bin bakalım üstüne bin. Bin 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 bin. Bin atına anneciğim. Aa, çok güzel. Oo. Cici yap, sev annem atını, sev annem sen cici yap, cici yap, cici. Oo. Oradan yem mi yiyor? Nasıl yiyor? Ay aferin benim oğluma. Küçücük ağzı var değil mi anneciğim? Bas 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 bas. Bas. Bas çalışsın. Oo. Basamadım mı annem? Hoppa. Getir anneciğim, güzel. Aferin. Aferin oğlum. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Ay traktörüne çarptın Efe. Traktöre çarptın. Biraz domuzuna bin anneciğim. Al domuzu bin domuza. Oh, domuz geldi.
Atını koyalım kenara, domuzuna bin bakalım.
Domuz geldi. Domuza bin annem.
Domuza bin bakalım biraz. Kaydıraktan da kayabilirsin. Domuza bin.
Hop tık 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 tık. Domuza yap, domuzuna yap. Tık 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 tık. Bir, iki, üç, hoppa. Aa, yemiyor. Efe yemiyor, besliyor. Atını besle Efe. Aferin benim oğluma. Hadi kay, kaydıraktan kay bakalım. Atın görsün Efe nasıl kayıyor. Biraz da gitar çal Efe. Gitar çal bakalım nasıl çalıyorsun. Çal anne. Bak bak Efe bak bak. Efe. Efe'nin balıkları. Bak. Bak. Bak Efe balıkları Bak balıklar penguene bak. <laughs> Efeciğim atını rahat bırakır mısın anneciğim? Atını bırak rahat anne. Aa Efe. Baba ne olmuş sana Efe, baksana anneciğim. Efe. Efe'nin babası ne olmuş Efe? Ne olmuş anne? Çaldı bakalım karıştır. Oo Efe. E, çok güzel. Oo Efe çok güzel.
O pili bir tane baba.
Böyle böyle anneciğim bak böyle. Bak bakalım.
Pili bir tane baba.
<laughs>
Pili bir tane. Pili.
Pili bitmedi anneciğim. Bitmedi pili daha.
Pili bitti nene.
Bitmedi anne. Bitmedi.
Bitti.
Bitti mi? Daha yeni mi anneciğim, o bitmez ki pili.
Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Aa, istemiyor Efe. Efe bu oyuncağını bozdun mu anne? Aa. Kaldır anneciğim onu sen. Al, bak buna bozdun mu bunu yoksa? Bozmuş, tekerleklerini kırmış evde. Nereye attın anneciğim bunları? Nereye attın? Tamam dursun anneciğim. Nereye attın? Kaydıraktan kaydır Efe. Kaydır anneciğim arabanı sen kaydıraktan.
Tanımca, tanımca, tanımca.
Kaydırmayacağım mı? Balığını sürelim o zaman Efe. Balık, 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 balık. Bak. Nasıl gidiyor Efe? Baksana nasıl gidiyor, nasıl gidiyor. Ay, nasıl gidiyor? Gidiyor, gidiyor Efe gidiyor. Ay, nasıl gidiyor Efe? Kaç, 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 kaç. Domuzun altına girdi Efe. Çabuk al onu anneciğim. Al, al, al. Domuz yemesin balığı. Çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk, çabuk, çabuk. <laughs> Yiyecek, yiyecek domuz yoksa. Getir anneciğim, kuralım yine.
Buradan geldi.
Oradan mı kaysın balık? Balık gidiyor, balık gidiyor, gidiyor, gidiyor. Oo! <laughs>
Geldi.
Kaydı. Efe kaydı.
Anne.
Çabuk, çabuk.
Anne geldim, anne geldim.
Sen de kay anneciğim, sen de kay. Kay, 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 kay. Hoppa. Balığın yanına gitti Efe. Aslan da kaydırdın mı annem? Aslan da kaysın mı Efe'nin aslan? Aslan da kaysın anneciğim. Aa, çok güzel motoru varmış bunun ya. Oo. Efe'nin motoru da çok güzelmiş. Orada mı dursun Efe? Tamam anneciğim, dursun orada. Efe, Efe sen çizimlerini de göstersen mi anneciğim? Çizimlerini. Tahtanı göstersen anneciğim çizimlerini. Efe'nin çok güzel tahtası var. Çizim yapıyor. Göster anne. Aa, tamir Bisikletine gitti. Efe tamir mi yapacaksın anne? Çağır. Nasıl tamir yapıyorsun? Oo, aferin Efe. Anahtar hangisi anneciğim? Gösterir misin anahtarı? Anahtar hangisi? Aferin Efe. Tornavida hangisi Efe? Tornavida hangisi?
Bu, bu ne?
Aferin. Matkap hangisi Efe? Matkap? Matkabı göster bakalım hangisiymiş.
Ya bu.
Matkabı göster Efe. Aferin. Nasıl yapıyorsun onunla? Oo. Oo.
Bu ne?
Aferin benim oğluma.
Bu ne?
Aferin.
Bu ne?
Efe testere hangisi bu anneciğim? Testere.
Bu.
Testere testere. O çekiç. Testereyi göster bakalım hangisi testere. Aa, neden attın Efe? Neden attın anneciğim? Orada mı dursunlar?
Anne burada.
Aa, gizli bölmeden çıktı. Gizli bölmeden çıktılar. Efe. Gel anne. Ay penguen düştü anneciğim, penguen. Aa, bize de mi bineceksin yoksa? Yavaş anneciğim, yavaş. Penguen orada anneciğim, yavaş. Aa, aa. Pengueni şeyden mi kaydıracaksın? Aa, sakladı oraya Efe, penguen sakladı. Sakladı. Aferin oğluma benim. Bak burada da var Efe, baksana anneciğim. Aa!
Burada da neler var?
Orada ne var be anne? Çok güzel arabası Efe'nin. Hızlı gidiyor mu Efe hızlı? Nasıl hızlı? Oo, çok hızlı gidiyor. Çok hızlı. Efe burası her yer oyuncak dolu anneciğim. Bir sürü oyuncağın var senin.
Benim.
Efe'nin çok oyuncağı var. En çok hangisini seviyorsun Efe?
Bu.
Aa! En çok onu mu seviyorsun? Aa, traktörünü?
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok.
Evet. Aferin oğluma benim. Evet, çok güzel. Başka en çok hangi arabanı seviyorsun Efe?
Güzel. Şunu.
Onu mu seviyorsun? Hı hı.
Bunlar buna.
Aferin. Bowling, bowling, bowlingler hangisi Efe?
Ay. Ay.
Isırdı mı? Elini mi ısırdı?
Sizi.
Isırdı. Bowling, bowlinglerin hangisi Efe? Bowlingler.
Bu.
O top atıyoruz. Gidiyorlar değil mi anneciğim?
Gidiyorum.
Evet.
Tiyo.
Oo.
Bunlar bunlar yo.
Evet anne.
Tiyatro.
Bir atıyor Efe, gidiyorlar.
Gidiyorum.
Evet. Traktörde de Var Efe'nin. Kornasını çalabiliyor musun Efe? Traktörünün kornasını çalabiliyor musun?
Yapıyorum.
Nasıl? Daha sert çalmalısın, daha sert. Daha sert.
Sen sen anneciğim.
Ben mi çalayım anneciğim? Ben sen çalmayayım, sen çal anne.
Burada burada.
Tamam. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Hadi bay bay yap anneciğim. Bay bay. <laughs> Bay bay. Kartal Efe bay bay.
Yapma.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğene tıklayın.
Masa masa yapma.